Hepinize selam Lilislerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, P K X D adlı oyundayız ve bu oyunda parkur yapacağız. Roblox kapandığı için biz de mecburiyetten ne yapıyoruz? P K X D oynuyoruz. E, Toca Boca da tabii ki güzel bir oyundur. Kendisi tabii ki hiçbirinin yerini tutamaz ama biz yine de ona karşı bir özlem. Gözlerim yaşardı. Tamam da tamam tamam fazla drama gerek yok. O zaman şimdi sizlerle birlikte bu parkuru yapmaya çalışacağız. O zaman gelin videomuza geçelim. Evet, yanımda Alya var görmüş olduğunuz üzeresiyle. Ee, bu normal oyundaki adlarımız olduğu için birbirimize Alya ve Selin olarak sesleneceğiz. Alya da tabii ki bildiğiniz üzeresiyle kanal açıklamasında yazan kankam olan Daisy. Birbirimize Lily ya da Daisy olarak seslenmeyeceğiz. Birbirimize kendi adlarımız olan, yani oyundaki adlarımız olan Selin ve Alya olarak sesleneceğiz. O zaman bütün açıklamaları yaptığımıza göre geçebiliriz. Gel bakalım kanki toşkum. Kanki gel. Şimdi ilk engelimiz böyle bir e, şey. Evet, böyle bir. Bunu yani tekte geçmek lazım yani. Evet Alya Hanım.
Selin, Selin nerede kaldın Selin?
Ya ne var, iki dakika bir şey yaptım şurada. <laughs> Öldüm.
Selin gittim ben.
Ben de gittim. Bir bayrak bayrak yok mu burada?
Ben bilmem bayrak var mı?
Varmış, tamam. Hani şu bayraklar falan var ya.
Selin beni bekle.
Tamam. Ya!
Ben daha pembeyi aşamadım.
Şey ya. Bu arada biz bu oyunda hile de yapacağız Lilislerim. Neden diye sor, o da nasıl diye soracaksanız birbirimizi e, bazen geçemediğimiz engellerle kucağımıza alabiliriz canım arkadaşlıkta öyle şeyler neden olmasın. Öyle bir bazen birbirimizi kucağımıza alacağız. Yani bazen, bazen hile yapabiliriz.
<laughs>
Çünkü kurallar çiğnenmek için vardır ve beni kucağına...
Selin daha önceki yarasalı oyunda yapmıştık bunu.
Evet. Beni kucağına alır mısın sevgili arkadaşım? Aşağıdayım bak. Beni kucağına al. Beni kucağına al.
Selin, Selin nerede kaldın Selin?
Aşağıdayım, düştüm. Beni kucağına alsana.
Dur seni kucağıma alayım.
İyi, tamam.
Alıyorum, aldım.
Tamam, bayrağı da kaptı. <laughs>
Yine mi düştün Selin?
Yine düştüm.
Selin biz böyle nasıl ilerleyeceğiz Selin?
Tamamdır. Devam et kaslı arkadaşım.
Selin, Selin burada inmen lazım Selin.
Tamam dur, bu engeli de geçtiğinde öbürünü de ineceğim. Bura hala riskli birazcık. Heh tamam geçtim. Heh. Çünkü arkadaş, çünkü Lilislerim
Hadi beni kucağıma al.
Çünkü Lilislerim bu arada sen ölürsen direkt buraya geleceksin. Ölsene be.
Öldüm. Ha, geldim.
E, çünkü bayrak aldık.
Ay.
Çünkü çünkü Lilislerim kurallar çiğnenmek için vardır. Bu yüzden biz de kuralları kankamla birlikte e, ne yapıyoruz? Çiğniyoruz. Hehehe. Du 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 du.
Kankacığım Selin. Ben engeli bir türlü geçemiyorum. Beni kucağına al. Yoksa burada deli olacağım.
<laughs> Tamamdır. Seni buldum ve kucağıma alıyorum. Bugün büyüklük bizde kalsın. <laughs> Şurayı geçeyim. Birlikte aşağı yuvarlanmak istemeyiz yani. O tamam. Birlikte aşağı yuvarlanmak istemiyorum.
Bir şey sorayım.
Abo, tamam bitti. Şurayı da geçersek o be. Başardık. Hubala. <laughs> Tekte ölmek e, çok e, duygulu bir hareket.
Selin neredesin?
Başladım ya. Seni de kucağıma aldım ya daha demin. Bak. Buradayım. Birçok kişi oynuyor.
Ben göremiyorum seni. Ha buradasın. Hangi parkurdan? Ha gittim ben Selin.
Öl gel. Öl gel. Ben buradan oraya zıplayabileceğimi... Ah ana.
Ben yine gittim.
Ben buradan oraya zıplayabileceğimi düşünmüyorum hiç.
Ay kız zıpladı.
Ay.
Ya bu bana engel oluyor Selin.
Ya. Tam zıplayacağım diyorum. Ayağım şu alt katı takılıyor.
Benim de dur seni kucağıma alayım mı?
Al. Kurallar çiğnenmek için vardır.
<laughs> Hadi bir şeyler yiyelim burada.
Burada iniyoruz. Bir şeyler yiyelim. Süt iyidir.
Aşkımla mola, ver, mola verdik.
Evet, aşkomuzla, aşkomla birlikte mola verdik. Biraz içimizi soğutmak için burası bu arada acayip sıcak. O yüzden içimizi soğutmak için dondurma yiyoruz. Kış ayındayız ama burası acayip sıcak. Yani ikimiz aslında biraz soğuk olur diye böyle giyindik ama neden?
Allah'ım neden ben? Neden başka kulların değil de neden ben?
Dur Selin, seni kucağıma alacağım Allah aşkına.
Gerçekten. Ben niye hep düşüyorum? Düşmek benim kaderim olmamalıydı.
Düşmek benim kaderim olmamalıydı. Düşmek. Çok güzel şarkı yaparım ben.
Evet, Daisy'nin yetenekleri. Daisy'de şarkıcı olduğunu söylemiş miydim? Aynı kankası gibi. Zaten ikimiz aynı üniversiteyi okuduk. Yani. Ya ben, bir, ben şu anda YouTube'da yeni olduğum için çok beni tanımıyorsunuz ama merak etmeyin. Bu hafta içerisinde yani yarın kendimi ve ailemi tanıtmak için bir video çekeceğim. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Ve yavaş yavaş kanalımız büyümeye başlıyor. Ana aboneye az kalmıştı. Bir kişi abonelikten çıkmış.
Selin, Selin.
<laughs> Efendim.
Ben düşüyorum yine.
Gerçekten dur. Tamam bir saniye. Kontrolü ele alma vakti geldi. Yani açıkçası Lili isterim siz e, dur.
Ben sürekli düşüyorum.
Ha, başardım galiba. Oh tamam. Şurayı da geçeyim. Seni direkt kucağıma alacağım.
Selin çabuk kucağıma, kucağına al beni. Yoksa ben kuduracağım.
Kudur kudur be. Ya ben de düştüm.
Kudur kudur baby. Bak ne hale koydun beni, salla salla baby. <laughs>
Popüler kültür. Ee, bu arada on aboneye acayip az kalmışız. Ee, bir kişi abonelikten çıkmış. Normalde iki abonemiz kalmıştı. sekiz aboneydik. Bir kişi abonelikten mi çıkmış? YouTube abonelerimizi mi çekmiş bilmiyorum ama bir an önce bence on abone olalım. Çünkü on abone olduğumuzda e, ailemle birlikte ilk videomu yayınlayacağım. O zamana kadar yayınlayacağım videolar ya birebir olacak ya kendimi tanıtma, oyun videoları, deneme videoları gibi şeyler olacak. Ya da zaten bir kızım Lisa ile olacak. Çünkü ailemin geri kalanını görmeyin. Saklıyorum sizden. on abone olana kadar göremezsiniz. Gizli saklı bir şey.
Selin Allah aşkına beni kucağına al.
Ya ne var? Ben de ölüyorum. Ben şey, beni şu an ileride zannediyorsan yanılıyorsun. Ben de hep şurada ölüyorum.
Ama Selin ben geçtim diye dermişim.
Aa! Evet, kurallar çiğnenmek için vardır ama ben kuralları çiğneyemiyorum. Kuralları bile çiğneyemiyorum. Ha tamam dur, galiba başarmak üzereyim. Şuraya bir yere neden bir bayrak koymamış da baştan almak. Yani güzel geçmişti.
Selin.
Efendim.
<clears throat>
Lilislerim biz de biz Alya'yla zor güç bela şuradan geçmeyi başardık. Siz biraz sıkılmayın diye e, orayı çekmedim. Siz sıkılmayın diye. Şimdi buradan <laughs> devam ediyoruz. Çünkü biz orayı bir yarım saat falan denedik. Gerçekten.
Ha, ben yine öldüm.
Ben de öldüm. Oyuna.
Allah'ım niye sürekli ölen benim?
Niye? Allah'ım neden ben? Neden biz? Neden biz?
Neden ben? Neden o değil?
<laughs> Bir şey yapma oyun.
Neden ben?
Baga girdi. Baga girdi oyun aşağı atıyor gider gitmez.
Oyunun bug'a girdi benim. Yani ben bir şey yapmasam da beni full aşağı atıyor direkt.
Bu arada beni de aynısını yapıyor. Aa! Ha bu arada aslında yani bug'a girmedi. Onu biliyoruz ikimiz de Lilislerim. Şöyle bir durum var. Biz buna basıyoruz ya böyle. Biz yandığımızda buna basıyoruz ya. O yüzden e, o yüzden o da bizi aşağı atıyor diyecektim. Olmadı. Ya neden? Ya efendim.
Selin, şöyle yapayım mı? Şimdi ben burayı geçeyim derken benim düşmem.
Bra. <laughs> Hadi başaracağım. Burayı geçmeyi başaracağım artık. Lütfen.
Aa dur, ben niye uğraşıyorum? Uçan kaykayımla geçeceğim ben ya.
Ya.
Hile vardır.
Bu arada e, A- Alya'nın uçan kaykayı var. Bu yüzden o geçebiliyor. Ben uçan kaykayım yok. Benim sadece iki tane normal kaykayım var. Fakirim ben. Şaka şaka fakir değilim.
Senin bisikleti yok muydu Selin?
He?
Sen, senin bisikleti yok muydu Selin? Çünkü en son e, en sonki oyunda sen beni bisikletle bir yerlere götürüyordun.
Ben seni bisikletle bir yere götürmedim. Benim bisikletim yok. Ben bisikleti uzun bir müddet sonra alacağım.
Yani ben
Paramı biriktiriyorum. Paramı biriktirmem lazım.
ben kaykaya binmiştim, sen bisiklete binmiştin. Senin bisikletin vardı.
Benim bisikletim benim bisikletim yok.
İddia ediyorum.
Bakın. Görüyorsunuz. Kuru iftira. <laughs> Bu iki tane kaykayım var. Bir bu var. Benim normal kaykayım var.
Çok iyi bir yere ulaştım. Zafere yani zafere ulaşmadım da. Selin neredesin?
Yerdeyim.
Dur Selin, seni kucağıma alayım.
Sen oraya ne ara geçtin?
İşte geçerim ben. Ben Alya'yım.
<laughs>
Ama, ama öldüm.
Her neyse, buradan geçebilmek istiyorum artık. Neden? Çünkü kurallar çiğnenmek için vardır. Canım Aryoş'um geçmiş. Kurallar çiğnenmek için vardır. Sözünü unutmayıp geçmiş.
Aa, bu tram, trambolin gibi zıplıyor.
Yiyor, zıplamıyor ki. Yiyor.
Ay oyun beni ya oyunun bug'a girdi. Beni direkt zıplatıyor baksana.
He. A doğru. Orası zıplatıyor.
Oyun bug'a girdi.
Ben öbür tarafı yapıyormuşum. Ben şu tarafı yapıyormuşum. Zıplatıyor ya burası. Doğru. <laughs> Bir şey, burayı kaykayla geç. Buralar hep kaykayla geçilmelik. Geçemezsen beni kucağına al diyecektim.
<laughs> Ama zıplamıyor bu.
Oynatmaya az kaldı. Size bir spoiler vereyim mi? Size bir spoiler vereceğim.
<laughs>
<laughs> Size bir küçük spoiler vereceğim. Ee, e, oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede? Bir güzel kız yüzünden çıldıracağım. Spoilerımız buydu. Anlayana. Anlayana. Burayı kaykayla geçelim lütfen. Lütfen.
Tamam.
Allah için.
Vallahi sabrım taştı artık. Kaykayla geçeceğim ben.
Ya bu ne? Kaykay beni aşağı atıyor direkt. Kaykaya sinir oldum. Sinirimi çıkaracağım.
Bir de kaykay denilen o değil. Onun adı kaykay.
<laughs> Bu arada Lili Selim, sen neden ailenle video çekmiyorsun? Senin işin gücün yok mu da bize oyun videosu çekiyorsun derseniz. E, biz bildiğiniz üzere yeni bir eve taşınıyoruz. Bu birincisi. İkincisi e, Luka'nın dizi çekimleri var. Çocuklar çoğunlukla anneannelerinde kalıyor. Ben hep işte çalışıyordum ve e, evimiz yavaş yavaş taşındığı için ben hem işe gidiyorum hem şey yapıyorum. Size boş zamanlarımda çekebileceğim en iyi video bu oluyor. Çünkü hayatımın çoğunda ya çalışıyorum ya da taşımak için taşın, taşımak için taşınıyorum. <laughs> e, taşımak için taşınıyorum. Her neyse. Yani o yüzden size gerçek hayatımdan videolar çekersem çok olmuyor. Bu yüzden ben o zamana kadar size böyle videolar çekiyorum ama evimize taşındığımız zaman, işlerim de yoluna koyduğu zaman bir, bir aylık falan küçük bir süre vereceğiz. Zaten ara tatilde olduğumuz için.
Selin.
Evet. Zaten ara tatil
Selin benim sabrım taştı. Allah'ını seviyorsan başka bir oyuna gidelim.
sabrım taştı mı? Uçan kaykay da mı işe yaramıyor?
Burası çok sıcak.
Hayır, o daha beter.
Birinden bizi kucağına alması için yalvaralım.
Geçtim.
Çabuk orayı da geç. Sakın aşağı düşeyim deme. <laughs> Yani kısacası dediğim gibi e, ara tatilde olduğumuz için evin taşınma işleri ve benim şu ana kadarki işlerim bitti. Bizim ara tatilde ve hafta sonlarında normal molalarımız öğrenci gibi oluyor yani. O yüzden yani bu ara tatilde sizin için her gün bile video çekebilirim yani. O şeydeyim.
Selin, geldim.
Evimizde tamamen yerleşince. Vallahi mı? Oha. Ay benim akıllı arkadaşım geçmiş mi?
Selin biraz atıştırmalık yiyelim bari.
Bence de atıştıralım.
Ama bana ne oldu?
<laughs> Kostüm giydin. Alya kostüm.
Ben en iyisi iki dakika üstümü değiştireyim. Heh, girdim.
Evet tamam. Yani dediğim gibi evim efendim.
Selin.
Lilislerim şey e, Arya'nın bağlantısı Arya'nın bağlantısı koptuğu için e, şu anda o başa döndü. Ben onu birazdan kucağına alacağım çünkü o kadar engeli boşu yani o kadar engeli gel, gelmek için bayağı uğraştık. Bir daha yani gelmesi birazcık saçmalık olur. E, o yüzden şimdi ben onu birazdan,
Aslında uçurum kaykayımla geçebilirim.
evet aslında kaykayınla da geçebilirsin ama e, neyse sen bir yere kadar gel.
Ama orada hiç
Ben seni oradan alayım. Neyse ben bir lafımı bitirseydim iyi olacaktı. Arya orayı, Arya orayı geçene kadar ben şey yapayım şimdi. E, açıkçası biz de dediğim gibi evimize yaklaşık birkaç gün sonrasında taşınmış, tamamen taşınmış olacağız. Ev turunu size atacağım ve artık neredeyse her gün video çekmek için müsait olacağım. Çünkü e, ne çocukların herhangi bir işi olacak ne de bizim işimiz olacak. Luka'nın dizi çekimleri tamamlandı. E, hepsi zaten yayında olacak. O yüzden birazcık e, bu son birkaç zamandır aktif olamıyorum ama artık sizler için daha fazla aktif olacağım. Çünkü eve taşıma işlemlerimiz de bitti. Bayağı da yoğun çalıştık ama artık sizlere daha sık video atmaya çalışacağım. Ama şu ana kadar tek atabildiğim video oyun videosu olduğu için size oyun videoları atabiliyorum. Böyle bir saatliğine şey e, stüdyodaki kısmında size böyle video atabiliyorum. Şey e, tamam Lilislerim, biz orayı da geçmeyi tamamladık. Dediğim gibi video daha fazla konusundan sapmasın. Kankam da kurban olduğum orada cebelleşiyor engellerle. O yüzden ana bayrağı aldım. Bayrağı aldım, seni kucağıma alacağım Arya. Arya dur. Bir yerinde dur Arya. Heh tamam, seni kucağıma aldım.
böyle Selin. Benim ismim Arya değil, Alya.
Arya diyorum ya sana.
Sabah tabii sen Arya diyorsun.
Ne yapayım ya? Şeye alışmışım. Senin gerçek adın değil ya. O yüzden biraz alışmışım. Senin gerçek adın Daisy olduğu için. <laughs> Niye?
Hadi Selin. Dur Selin, seni kucağıma alayım mı ben?
Oyun aşağı atıyor. Ya şu şeyi...
Selin bir dur olduğun yerde.
Tamam, bekliyorum. <laughs> Aşağı düşersem valla gerçekten şu an anamız laciverte boyanar.
Ben gittim.
Dur. Oha, bura çok zor.
Deniz beni kucağına al.
Çok zor burası. Ben buraya hayatta geçemem.
Oha, baga girdi.
<laughs> Dur. Dur. Alya'nın neler yaptığını görüyorsunuz değil mi?
<laughs> Baga girdi, kendini aşağı atıyor.
Sana tıklayamıyorum.
Hadi bak. Deniz. Ay. <laughs> Selin.
Hmm. Ha tamam.
Beni kucağına al.
Dur, seni sadık dosta kasete bastım yanlışlıkla. Burası çok zor. Çok zor burası.
Çok mu zor?
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ay ben en başa geldim.
Biri burada kalsın, diğeri engelleri geçmeye çalışsın. Çünkü o yolu bir daha baştan gelemeyiz.
Beni kucağına al.
Tamam. Ben burada bekleyeyim.
Çabuk.
Aramızdaki en e, becerikli sen olduğun için sen geç burayı. Ben sen düşersen aşağı seni kucağıma alayım.
Çabuk al beni kucağına.
<laughs> Tamam. Neden dedik? Kurallar çiğnenmek için vardır dedik değil mi? Kuralları da biz
Oo, kurallar çiğnenmek için vardır.
ve biz de kuralları çiğniyoruz işte.
<laughs>
<laughs> Ha, bu arada benim eğer bu videoya kaç like gelsin sence Alya? Sence kaç like gelsin?
On.
on. Eğer bu videoya e, ama hesabımız o kadar büyümüş sayılmaz. Ay, altı like diyelim mi?
Okey. Ay benimki yine bir baga girdi.
Eğer bu
Şimdi sen yine beni bekle. Kurallar zaten çiğnenmek için vardır. Ben şimdi o parkuru geçeceğim. Seni kucağıma alacağım.
Evet. <laughs> Eğer bu videoya altı like gelirse Daisy ile birlikte bir günlük vlog çekeceğiz sizlere.
Vallahi günlük vlog, oyun, her şeyi çekerim ama bu P K X'teki bu parkur beni aşırı sinir etti.
Beni de. Zaten bu sadece ve sadece siz videosuz kalmayın diye dili, dili isterim. Yani ben yoksa normal olarak bu kanalın esas konusu birazcık daha vlog, vlog gibi. Ailemle ilgili videolar çekmek için gibi yani ailemle, arkadaşlarımla, günlük rutinler falan filan. Yani ben dediğim gibi böyle bizim taşınmamız, işler, çocuklar falan derken e, o yüzden birazcık video çekemiyorum. Tek yapabildiğim video bu. Çünkü bu oyun videolarını editlemek daha kolay oluyor. Ee, yoksa size daha farklı videolar çekebilirdim. Yani çekeceğim de zaten. Ee, bu ara tatil bize de ara tatil gibi. Çünkü e, bizim şirketlerimizde şöyle bir kural var. Eğer çocuklu bir aileysen normal e, öğrencilerin olduğu tatiller sana da tatil oluyor. Mesela yaz tatilleri bize göre tatil oluyor. Sadece bazen şirkete gidip geliyoruz. Onun haricinde çok çalışmıyoruz yani. Şirketlere veya da holdinglere gidiyoruz. Yoksa çalışamıyoruz. Ee,
Tamam Selin, tamam Selin. Çok çene yaptın.
ya ne yapayım? Şimdi sorarlar. Ben de söylüyorum. <laughs>
E sana sorduğu zaman <laughs> söyle.
O da doğru.
E, bu oyun videosunda sürekli çene yapıp bilgilendirme vermek çok saçma değil mi?
Ama neyse.
Saçma diyenler like atsın.
Evet, sonrasında on like olunca gör, on like olunca ben seni tebrik edeceğim Daisy'cim.
Saçma değil Selin'in söyledikleri diyenler like atsın. Hmm, yani bence ikimize de like atın. Şöyle yapalım.
Ya da şöyle yapalım.
Birlikte de.
Bence ben haklıysam like atın. Eğer e, Daisy
Alya haklıysa yorum yazın.
sen Arya mısın?
Alya'yım.
<laughs> Arya haklıysa da abone olun. Aboneye ihtiyacımız var.
<laughs>
Heh. Evet. Yani kısacası dediğim gibi. E, ailemle videolarım da gelecek. Merak etmeyin. Yakın bir zamanda normal Toga Tuburlar gibi olacağım. Merak etmeyin. İşlerimizi bitirmeye acayip yakınız ama ben şimdi kankamı bayağı dışlamış oluyorum. Ana gitti kadın.
Şimdi beni almak lazım.
Ana gitti kadın. Ana gitti kadın.
Kanka beni kucağına al.
Aa, dur seni bir an göremedim. <laughs> Ben de aşağı iniyorum ne alakaysa. Ben şey ben nedense hep yönleri şaşırıyorum. Ay şuradan bir aşağı gitmeyeyim. Haydi bire pehlivan. Şuraları geçtik diye ne güzel umut etmiştim be. Aga be. Düştüm be. Aga.
<laughs> Merak etme çocuk, ben seni alırım kucağıma.
Sakın düşme. Beni kucağına al. Beni kucağına. Ana.
Aga be düştü. <laughs>
<clears throat> Ya ben niye giydim bunu?
Biz oradaki bardağı çarpmadık mı ya?
Ben niye bunu giydim? Dur çıkmam lazım.
Selin,
Efendim.
Allah'ını seviyorsan başka bir oyuna girelim.
Hmm. Şimdi Lili isterim biz birazcık e, Alya'yla dinlenmeye geldik. Çünkü acayip bir yani geçemiyoruz. O yüzden biz şimdi buradaki küçük dinlenme alanında biraz kendimizi dinlendireceğiz. O kadar zıpladık yani. Yoruluyoruz.
Bakın ben disco disco yapıyorum.
Disco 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 dın dırın dırın. Bıcı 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 bıcı.
Çok güzelim ben.
Neyse şuradan birkaç bir şeyler yiyip enerjimizi toplayalım. İlk havuç. Havuç yenmesi gereken gözlere iyi gelen bir besindir, yedik. Anne olduğum için bunları size durmadan hatırlatacağım. Fakat Daisy asla beni anlamıyor çünkü kendisi anne değil. Çünkü kendisinin e, sadece nişanlı. Kendisi daha evli bile değil. Yani nişanlanmadı bile diyebilirim. Sadece erkek arkadaşı var diyeyim. Yani
Bana bir şeyler oldu.
bana da aynısı oldu canım.
<laughs>
Ay canım arkadaşım benim. <laughs> Neyse ben burada ben burada bir
Bu arada Selin, rolümüze bununla devam edelim mi?
neden olmasın? Ama onda zıplamak biraz daha kolay olur. Aynen ya. Neden onu devam etmiyoruz?
O bana ne oldu?
Ne bileyim. Şurada kardeşlerle foto çekineceğiz. Evet.
Selin benim halime bak.
Oh! Ya ne yaptın kendine?
Bilmiyorum Selin.
Ne yaptın kendine? Arkadaşım. Ar
Merhaba tatlı Selin'im.
<laughs> Bu arada bir şey yapayım. Oyuna gerçekten bununla devam etsek nasıl olur? İyi olmaz mı?
Bilmem. Bu arada ufak bir şey. Şimdi bizi karıştırmayın. Ben aslan olan, olanım yani Alya. Ee, Selin sanırım yine Selin.
Selin galiba Selin.
Yok o dev Selin. Bir dakika, ben böyle kaykaya binebilir miyim? Bir deneyeyim. Yok binemiyormuşum.
E, İçtim. Oha dev oldum.
Ya Selin.
Be.
Ben buradan çıkacağım. Ay hala çıkamıyorum.
Bir şey diyeceğim. Lilislerim. Alya yine bug'a girdi. Ha tamam, geliyor Alya.
Tamam, kurtuldum.
İyi misin? İyi misin kankam?
Hiç iyi değilim. Ama böyle çok iyiyim.
Kendim. <laughs> Allah'ım. Aa! Yemin ederim rüyalarıma girecek o ha.
<laughs>
Ama şimdi Lili isterim. Biz bu parkuru bitirdik. Ama bir saat sürdü. Normalde videosunu çektim. Ama yani siz acayip sıkılabilirsiniz. Çünkü halimiz de zaten acayip sinirliydik. O yüzden o kısmı koymuyorum. Şu anda biz bu parkuru bitirdik. Yani o kadar asırlar sürdü ama bitirdik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve e, Alya'nın yani Daisy'nin dediği gibi altı like gelirse e, onunla birlikte bir günlük vlog çekeceğim. Size açıkladığım gibi ailemle videolar da gelecek. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmuyorsunuz. Sizi Alya ile birlikte öpüyoruz. Hoş kalın. Hoşça kalın.